Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ne videosu çekiyoruz arkadaşlar? Evet, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bugün Yusuf'la beraber VS atacağım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar başlamadan önce kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yusuf'la güzel bir M4 VS atmayı planladık. Saatimiz gece 2:31 geçiyor arkadaşlar. Sessiz konuşuyorum ve bu benim ikinci videom. Yarına az bir video yetiştireceğim bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar bu videoyu siz ne zaman izleyeceksiniz? Perşembe günü çekiyorum. Bu videoyu Cuma günü izleyeceksiniz arkadaşlar. Evet. Başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar siz de benimle VS atmak istiyorsanız ID'mi aşağı bırakacağım.
First point for the red team.
Lan kaymam açık. Kaymam açık. Güzel güzel. Nasıl? Yapma da ya. Arkadaşlar iki turdan oluşacak. İki turdan oluşacak arkadaşlar. Bir M4 atıyoruz, bir de kütüphane atacağız. 14. Güzel güzel.
Bir dakika arkadaşlar. Sol taraftan çıkacak zannettim ama ben yeniliyorum ben şu anda. Ya aim'im kaydı ya. Üf, arkadaşlar TDM 0 bende. TDM yok yani. Ben TDM oynayamıyorum. TDM 0. Öyle diyeyim. Ha kardeşim bende TDM yok ki ya. Ben TDM oynamayı nereden bileyim ya? Ben Erangel'ciyim. Bana getirin önümdeki adamı. Hayır. Hayır ya, nasıl oluyorum ya? Bak, bak. Gece gece bağırmaya hiç ya. Oraya pusmakla olmuyor canım.
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Sanki biraz pusmuş gibi olduk ama.
Bak bir dakika, açılıyoruz açılıyoruz. Sakin sakin. Ya bakın TDM yok bende. Headshot var. Canı bir. De ben fark yiyorum yani ben şu anda. O dönüş neydi? O dönüş neydi? Bana bir deyin. Ya takılı kaldım. Arkadaşlar şöyle kendime çok kızıyorum böyle durumlarda. Arkadaşlar AVM'yi biraz Yusuf'u tanıyorsam AVM'yi güzel kullandığı için ondan dolayı böyle şey yaptım. Bakın ben eğiliyorum ya arkadaşlar, bakın. Bak eğiliyorum, şu eğilme tuşuna basıyorum. Basıyorum ya. Basarken bir anda sağ sol yapamıyorum. Bak. Silah bir anda otodan alıyor, tekliye çekiyor.
Son mermi. Nasıl? Bana kaç headshot attı? Bana saniyede kaç tane headshot attı ya? Bu saatte sonra da çevrilmez arkadaşlar maç yani çok şu kadar fark yemişim.
The red team leads with 30 seconds left.
Ha şunu söyleyeyim. Yusuf kadar şey oynamıyorum arkadaşlar. Neydi onun ismi? TDM giriyor en azından da ben hiç girmiyorum. En azından arkadaşlar TDM giriyor Yusuf. Ben hiç TDM girmediğim için TDM nasıl bilmiyorum bile. O zaman bir öbür maça geçip gelelim. Evet geldim arkadaşlar. Arkadaşlar yensem de yenilsem de ben bunu atacağım arkadaşlar. İşte bazı YouTuber'lar gibi aha ben yenemedim bunu atmayacağım diye bir şey yok arkadaşlar. Yensem yenilsem de atacağım ben bunu. Şimdi kütüphane oynuyoruz. Kütüphane oynadığım bir yer olduğu için
First point for the red team.
bayağı oynadığım bir yer. Bayağı bayağı bayağı. Mermisi bitti. Sakin. Sakin. Az kalsın öbür yola gidiyorduk arkadaşlar. Az kalsın. Tık tık Tınk tınk. Şimdi arkadaşlar kütüphane oynadığım yer. Kütüphane oynadığım yer arkadaşlar yani. Bak şimdi buradan da Yusuf'a kötü oynuyor demek istemiyorum. Kütüphane oynadığım yer. Böyle şey falan düşünmeyin ha arkadaşlar. İşte lobiye çekip de Yusuf maçı sal falan dediğimi düşünmeyin. Eğer öyle bir şey dediysem bir yerden bir tarafa gitmek nasip olmasın arkadaşlar. Kaç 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 kaç. Çıkalım buraya. Arkadaşlar belki ben bu videoyu cumaya gelebilir demiştim ama belki bu video arkadaşlar perşembe günü de izleyebilirsiniz. Çünkü neden? Bir tane videom var arkadaşlar 42 dakikalık, onun işte ben yatacağım, sabah editleyeceğim, nara editleyip nara 12'de paylaşacağım arkadaşlar. Onun dolayı bu az dakika olacağı için, arkadaşlar bunu önceden paylaşabilirim çünkü onu nedenini söyledim daha yeni. İşte Kar 98'de hapı yuttuk. Pek de hapı yutmamışız ya. De bu silah. Hayır. Bir sağa solda. Ben sola sıkıyorum, Yusuf sağda. Sağa sıkıyorum, Yusuf solda. Yok ya, M7'ye karşı ben bunu bir tek tutamam arkadaşlar. Bu ne bu yani, ben hiç sevmediğim bir silah. Bakın. Yani son anda aldım ha, böyle şey son anda aldım, son dakika.
Son dakika.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead. The red team doesn't have a lot of time left.
Yani arkadaşlar kütüphane oynadığım yer dedim ben. Çünkü neden arkadaşlar bizim böyle kuzenlerle falan vs attığımız yer full kütüphane arkadaşlar. Ondan dolayı aslında Yusuf da iyi oynayabilir ama burada bilmem. Evet, Yusuf ayrıldı arkadaşlar. Maçta burada bitti zaten. Videoyu da burada kapatırım. Büyük ihtimalle bu videoyu arkadaşlar yarın izleyecek. Yani yarın değil. Perşembe yani bugün izleyeceksiniz. Saat gece 2:50 arkadaşlar. Şarjım da azalmaya başlıyor. Ondan dolayı burada da videoyu kapatayım arkadaşlar. Şöyle ekran kaydımı kapattım. Arkadaşlar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Başka bir VS videoları için arkadaşlar yorumlara yazabilirsiniz abi VS atmak istiyorum diye. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar.